Ölürken evinde öldüğü dostunu çağırıyor, ona vasiyet ediyor. Bugüne kadar kelami mevzularda kimi tekfir etmiş, tadlil etmiş ve aleyhinde bir şey söylemişsem, sen Allah şahit olsun, sen şahit ol ki hepsini iptal ediyor. İyi de ölürken mi söylemek lazım mübarek? <laughs> Yani bu çok hoşuma gitti tabii, bu hakkaniyetin, bu bizim alimlerimizin büyüklüğü gerçekten. Bunu bir tarafa koyuyoruz. Dolayısıyla kadim Arap aklı böyle çalıştı. Onun üstüne de Zenadıka hareketine karşı Allah'ın kudretini korumak gibi bir vazifeyi üstlenince, deruhte edince veya böyle bir görevin altına, yani durumdan vazife çıkarınca böyle oldu. Bu doğru değil. Bu neyi getirdi bu sefer? Eşyanın yasasının olmadığı fikrini. Eşyanın yasasının olmadığı fikri neyi getirdi? Bilimlerin gelişmemesini getirdi. Bizde beşeri bilimler, pozitif bilimler bu temelden öldü. Çünkü eşyanın yasası yoksa onu keşfetmenin de alemi yok. Onun için de fizik, kimya, astronomi, efendim e, ve diğer bilimler gerek yok. Bakın bu şey nereye götürdü bizi? Onun için de İbn Arabi'nin koyu Eş'ari olması hiç garibime gitmiyor mesela. Ya İbn Arabi gibi biri Eş'ari olur mu? Hiç garibime gitmiyor burada. Aslında ta kıvırdığınızda orada birleşiyor. Yani ben asıl Yunan'la eşleştirmesini yanlış bulurum. Bunun Arap aklında kökleri var. Arap aklı derken cahiliye Arap aklında bahsediyorum. Bununla ne kastettiğimi üç Muhammed'de uzun uzadıya izah ettiğim için oraya müracaat etmek lazım. Ama hiç şüphesiz ki Me'mun döneminden daha önce hatta, daha önce hatta yani Beytül Hikme'den önce Yunan felsefesinden ciddi biçimde etkilendik. Çünkü biz Yunan felsefesini ayıkladık, oturduk pirinci ayıkladık, pirincini aldık, taşını attık, onu pişirdik, bize özgü harika bir pilav yaptık, İslam pilavı. Ve ona bizim yağımızı kattık, ona bizden et kattık, bizden bir şeyler kattık, içine fıstık fındık kattık ve onu bizim yaptık, onun lezzetini bizim yaptık. Biz kendimize güvendik çünkü. Biz hiçbir kültürü kökten silmedik. Elburu Elbiruni gitti Hind'e, Hind'in ne kadar değeri varsa ayıkladı, aldı geldi. Korkmadık ki. Hint putperesttir demedik. Yunan putperesttir demedik. Onun için bize Eflatun daha yakın oldu. Niye? İdeler alemi tezi özü itibariyle değere dayanıyordu. Yani değerin değeri maddenin kendinden kaynaklanmaz. Maddede öze, madde bizatihi bir değer değildir. Değildir doğru. Doğru. Madde değerini kendi dışındaki bir referanstan alır. Allah'tan alır.
Bu manada Eflatun bize Aristo'dan daha yakın geldi. Aristo'nun katı, affedersiniz, katı materyalizmi Avrupa'da materyalizmi doğurdu. Eflatun'un ruhçuluğu da Avrupa'da spiritüalizmi doğurdu, ruhçuluğu doğurdu. Maalesef. Eflatun'un ruhçuluğu Doğu'nun ruhçuluğuyla birleşti ve bu sefer Maşriki felsefeyi, İbn Sina'yı ortaya çıkardı. Farabi'de dengedeydi bu. Farabi'de çok dengeliydi. İbn Sina'ya geçtiğinde Maşriki felsefeyi çıkardı. İbn Sina bu sefer her şeye bir ruh izafe etmeye ve her şeyin ruhunu, cesedini satıp ruhuna yedirmeye kalktı. O da bir dengesizlik oldu. Hocam ne diyorsun sen? Hiçbir şey demiyorum. Boş verin. Siz gene konforunuzu bozmayın. <laughs> Boş verin. Ben sadece soru sahibine ve tabii bazı kardeşler, ilgilenen kardeşlerimize, ha komplekse de kapılmayın ya biz bunu anlayamadık acaba bizde bir şey mi var falan. Yok yok. Komplekse de kapılmayın. Bazıları bunları bilirse yeter. Herkesin bilmesine gerek yok ama bazıları bilmeli. Bazıları derin düşünmeli.